Mehmet abi bu arada Kayserili sevgili izleyenler. Ee, biz Asmalı Konak dönemi tanıştık.
Senin doğduğun sene söyledim ben yemediğin bir şeyi yüzünüze sürmeyin diye.
Neydi sloganımız? Yemediğiniz hiçbir şey yüzünüze sürmüyorsunuz.
Yüzünüze sürmeyin.
Evet, ben Mehmet abi tanıdığım andan itibaren, e, bu arada kozmetik kullanmıyorum ben. Çünkü Mehmet abi yasakladı. Biz yirmi yıldır, yirmi iki yıldır beraberiz.
Tabii.
Benim kullandığım tek şey, e, rimel sürdüğüm zaman göz temizleme, e, likiti, kremi. E, onun dışında bir tek Mehmet abinin kremi var, onu kullanıyorum. Aslında Mehmet abicim şimdi doğal peeling yapıyorsun.
Evet.
E, ama esas, e, çıban, işte, e, bu, bu seboroid dermatit dedikleri, sen ne diyorsun ona, gül hastalığı mı? E, onlar için de aynı zamanda, ha, roza diyorsunuz.
Roza, Roza.
Onlar için de esas sana gelenler var.
Tabii, tabii.
Değil mi? Biz aslında gençleşmek için geliyoruz ama esas yani bunun daha sıkıntısını çeken kişiler de var.
Tabii. Tabii. Tabii çok kişiler var. Onlara ben tabii.
Güneş lekesi.
Tabii. Ee, her türlü leke, iz, roza, e, bazı söylemeyeceğim büyük dertlere de çare olduğum var.
E bir de şey biliyorsun, botoks düzeltiyor <laughs> Mehmet Bey.
Aa, botoks dedin gibi o zaman ben, bana gelmeyeceğiniz.
Çok kızıyor.
Heh, bana gelmeyeceğiniz. Bugüne kadar hiç sen yaptırdın mı? Yok.
Yok.
Hah, bitti. İhtiyacın var mı?
Almaz ki beni, bir botoks yaptı.
İhtiyacın var mı? Yok.
Allah'a şükür, ama seni tanıdığım için yok tabii.
Ha, o zaman botoks yaptırmaya gerek olmadığına göre yaptığım işlemin güzelliği ortada. Yüzlerini güzel yıkamasını öğrensinler.
Hı.
Her yıkadıklarında yüzünü üç sefer sabunlayacaklar, durulayacaklar. Sabunlayacak, durulayacak, sabunlayacak. Her yıkadığında yüzü gıcır gıcır edecek yüzleri.
Hı hı.
O zaman hücre kendi kendini yeniler. Bir şeye ihtiyaç duymaz. Bugün güneş kremleri kullanılıyor. Faktör diyor, otuz faktör, elli faktör. Yani yüzde otuz düzeltir, yüzde elli düzeltir diyor, düzeltemez demek istiyor. Onun için yüzünü güzelce yıkarsan, evet her yıkadığında üç kere öne-, öneriyorum.
Üç kere öneriyorum.
Hem de katı sabunla, hangisi olursa olsun, yağlı olmayacak sabun.
Hı.
Yağsız katı sabunla yapacağım.
Mesela defne sabunu, zeytinyağı sabunu.
Y-, yağlı istemiyorum, yağ istemiyorum. Yağ yakar.
Ha.
Hmm, yağ yakar.
Bugün ciltimiz diyorlar, kuru diyorlar.
Evet, evet.
Değil mi? Yağlı ciltler kurur.
E peki o sabunun
Tam tersi, yağlı cilt kurur. Niye? Vücut onu atmaya uğraşıyor. Şimdi üzerinde atmaya nasıl atacak? Kurutarak atacak. Sen tekrar üzerine yağ sürüyorsun. O zaman ne yapıyor? Hücre kendini çalıştırmıyor. Lekeler ondan meydana geliyor.
bir de güneşe karşısın. Onu da söyleyelim.
Tabii ya güneşi tabii, hayır şimdi gene de e, kremleri kullanır, e, güneşe çıkacak gibi ama güneşin karşısında böyle yatma yok.
Yaz geliyor.
Çünkü yattığı zaman otuz beş derece sıcakta ne olur insan?
Ya cilt ne ol- o cilt ne olur?
Yani onun için tabii, tabii,
Bir defa e, fazla güneşe maruz kalmak da sen söylemiştin, cildi yaşlandıran faktörlerden bir tanesi.
tabii, tabii, tabii.
Öyle üç saat, dört saat.
üç saat ya gölgede yüzünü korursun, vücudunu da gölgede.
Hı hı.
Bir insan ne yapar? Evvela kendi nasıl kulum e, kendi kendine yavaş yavaş yanar, kavlamaz, efendim e, normal bronzlaşır.
Hı hı.
Yüzde olur o şekilde ama birden gidiyorlar denize giriyor, çıkıyor tuzlu suya, hemen kavrulup çıkıyor.
Of, of.
Bu, bu şekilde olmaz. Birkaç gün yavaş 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 yüzünde deri kavlamadan yapacak.
Peki şey, hmm, gül suyu mesela.
Yok, gül suyunu yasakladım. İsilik yapıyor.
<laughs> Aslında hı hı.
Yasakladım. Yıllarca gül suyunu tavsiye ettim ama son zaman yüzlerde isilik yaptığını gördüm.
Ama nedenini de söyleyelim çünkü yüzde yüz doğal kullanılmıyor.
Artık bilemem orasını da.
İşte söyle söyle.
Ben artık yasakladım.
<laughs> Söyle.
Yasakladım.
Bana söylediğini söyle.
Onun için tabii onu ben kesinlikle gül suyunu artık ben tavsiye etmiyorum. Kullananlar ne yapayım kullansınlar. Beni ilgilendirmiyor.
Ya işte her şeyin yüzde yüz doğalını bulabilsek aslında her bitkinin faydası var. Ama işte bu ticaret noktasında bu aldatmalar, sağlıksız ürünler sunmak o fena.
Ya artık onu bilemem. Aldatıyor, aldatmıyor. Ona, ona bir şey demiyorum. Kimsenin işine karışmıyorum.
Ha.
Benim işim kendime.
Ama ben önermiyorum diyorsun.
Ben hiç kimsenin, ben kendi önermiyorum.
Peki.
Ne yapıyorum? Botoksa gerek yok diyorum. Benim yaptığım işlemde gerek duymuyor.
Hı.
Çünkü bu işte canlı şahidi sensin.
Evet. Özellikle söylemek istediğim bir şey var mı? Yani kadınlara önerilerin.
Ya işte onların önerilerim şu.
Hı.
Eğer bulduğunu yüzlerine sürmesinler. Yağlı şeylerden kaçınsınlar.
Hı hı.
Yağlar yakıyor yüzleri.
Hı hı.
Yağ sürüyor, yağ sürüyor, deri kalınlaşıyor. Kendini yenilemeye uğraşıyor. Fakat yağ sürünce yenileyemiyor. Onun için yağlı şeylerden kaçınsınlar.